Allahü Teala'nın rızası cennetten daha büyük bir mükafattır muhterem müminler. Evet, cennet müminler için bir mükafattır ama ondan daha büyük bir mükafat nedir? Allahü Teala Celle Celaluhu Hazretlerinin rızasıdır. Yani Allahü Teala'yı sevmek güzel bir şey. Allah'tan razı olmak güzel bir şey. Allahü Teala'nın bizi sevmesi, Allahü Teala'nın bizden razı olması daha güzel bir şey muhterem müminler. Bakınız, nefsin mertebeleri var. İşte nefsi emmare, nefsi levvame, nefsi mülhime, nefsi mutmainne, nefsi radiye, nefsi merdiye ve nefsi safiye veyahut kamile. İşte nefsi emmare nefsin en kötü tabakası. Yusuf Aleyhisselam ne buyuruyor Kur'an-ı Kerim'de? Ve mâ uberri'u nefsi innen nefse le emmâratun bis-sû. Ben nefsimi asla tezkiye etmem çünkü nefis insana devamlı kötülüğü emreder buyuruyor. Bu nefsi emmare en kötü nefis. İnsana devamlı kötülüğü işletmeye çalışan nefis. Ondan sonra bir tabaka yükselince, bir derece yükselince nefsi levvame. Bazen günah işleyen, bazen pişman olan. Bu çok kötü değil ama çok da iyi değil. Günah işliyor, peşinden tövbe ediyor, tekrar günah işliyor. Levvame. Ondan sonra nefsi mülhime. Artık nefis günah işlemekten vazgeçmiş, devamlı sevap işleyen nefis. İlham gelen nefis. Bu güzel bir nefis. Ondan sonra mutmainne, nefsil mutmainne. Kur'an-ı Kerim'de Allahü Teala ne buyuruyor? Ya eyyetühen nefsul mutmainne irci'i ila rabbiki radiyeten merdiyye fedhuli fi ibadi vedhuli cenneti. Ey nefsini tatmin etmiş, huzura kavuşturmuş olan nefis. Gir diyor salih kullarımın arasına, gir cennetime. Rabbinden razı olarak, Rabbin de senden razı olarak diyor. Demek ki burada da aynısı. Önce Rabbimizden razı olmak, ondan daha önemlisi Allah'ın bizden razı olması. Ondan sonra nefsi radiye, yani Allah'tan razı olan nefis. Onun bir üst tabakası da nefsi merdiye, Allahü Teala'nın razı olduğu nefis. Ve sonuncusu en kıymetli nefis de peygamberlerin nefsi olan nefsi kamile veyahut nefsi safiye, tamamen arınmış en yüksek mertebedeki nefis. Bu nefsin 7 mertebesi. Tabi çıtayı yüksek tutmak lazım ve nefsimizi tezkiye ve terbiye ederek derecelerini yükseltmek lazım. Allahü Teala Celle Celaluhu Hazretleri bu konuda da yardımcımız olsun. Demek ki Allahü Teala'yı bizim sevmemiz başka, Allahü Teala'nın da bizi sevmesi daha güzel bir şey. Bakın işte önemli olan bu dünya hayatında Allahü Teala'nın rızasını kazanmaktır muhterem müminler. Cennetten daha büyük bir mükafat, daha büyük bir nimet. İşte